Evet sevgili Spor Toto severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. 13. hafta tahminleriyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Bu maçlara dikkat dedik. Gerçekten birbirinden zorlu maçlar var bu haftada. Milli ara öncesinde devredebilir bile yani, o derece zorlu maçlar var. Bakalım öyle mi olacak? Hemen hızlıca tercihlerimi söyleyip geçeceğim. Daha sonra yine geçen hafta yaptığımız gibi sevgili Sinan Serpen'le yine ortak bir kupon yapacağız formülden sevgili dostlar. O videomuzda da hemen bu yayından 5 dakika sonra canlı yayında olacağız. O yayınımızda takip edebilirsiniz. Geçen hafta biliyorsunuz 15'i tek maçla kaçırdık. 14 bildik. Ben de sizlere önerdiğim, ayrıca yaptığım kuponda da 13 isabet eden kuponlarımız da var. 12 isabet eden kuponlarımız da var. Sevgili Levent hoş geldin. Sizlerden sadece like, beğeni istiyoruz yayınlarımıza ve kanalımıza abone olarak bizleri desteklemenizi rica ediyoruz. Buradaki söylediklerim sadece kendi fikirlerimdir. Ana kuponumu sizlerle paylaşıyorum ama diğer başka kuponlarda mutlaka favori ağırlıklı, işte sürpriz ağırlıklı farklı kuponlar yapıyorum. Ben de geçen hafta 13'ü 12 bildim. Yine aranızda Sinan Serpen'le yaptığım yayından sanırım kuponun aynısını oynayıp kolon şansını bekleyerek birkaç tane 14 bilen dostumuz mail attılar. Tebrik edelim onları da. Sevgili dostlar, 15'i de ucundan kaçırdık. Sinan'la olan yayınla konuşacağız birazdan sevgili dostlar. Aynen Beşiktaş yatırdı. Ben de o maçta 1-0 tarafındaydım biliyorsunuz. Antep yenilmez diye sizlere söyledim ama Sinan'la olan yayında Atçı Baba ile Sinan 0-2'ye gidince biz de mecbur 0 beklemek zorunda kaldık. Benim dediğime gitseydik 15 bilenlerden biri olacaktık. Ucundan kaçırdık. Canımız biraz sıkkın açıkçası. 15 bilen geçen hafta aranızdan da varmış herhalde. 13 adet 15 isabet etmiş. 913 bin lira. 14 bilen bir sürü var zaten, dediğim gibi yazdılar. 12 bin küsür, 13 bine yakın para aldılar. 13 bilen 9 bin küsür kişi 700, işte 13 ve 12 biz de bildik. 12 bilen de 76 bin küsür kişi 111'er lira para aldılar sevgili dostlar. Biz geçen hafta ne yapmıştık hemen kısaca bakalım. Orta bütçeli kuponumuz Sivas Alanya'ya 1-0 demiştik ama başka kuponda 1-2 kullanırız demiştik. Zaten o kuponuma 13 geldi benim. Sivas Alanya'dan ana kuponumuzda sizlere önerdiğim başarısız olduk. Galatasaray'ı tek geçtik. Konya Adana Demir 1-0 demiştik. 6 tane de 0 çıktı bu arada bültende. Trabzon maçını tek geçmiştik. Başakşehir Antalya maçında 0'ı aldık. Bütçesi olanlar 1-0 tarafına gitsin dedik. Aslında yüksek bütçelere çok rahat 14'ü bildirmiş olduk yani. Kayseri Hatay maçı 1 dönerse 0'a döner. Sürprizi 0'la arayabiliriz demiştik. Buraya kadar sadece Alanya'yı vermemiş olduk. Onun dışında Samsun maçı kaybetmez kendi evinde dedik. 1-0 dedik. O da güzel oldu. İstanbul Kasımpaşa'ya tekten 2 geçtik. Fenerbahçe'yi tekten 1 dedik. Antep Beşiktaş maçına pazartesi maçı özellikle altını çizmiştim. Hoş Sumudica var diye bu şeyi tahmini yapmadım aslında. Bazılarını sonradan yazmışlar. Biz videoyu salı günü çektik. Selçuk neydi Selçuk'un soyadı ya? Selçuk Şahin diye isim geldi de değil. Neydi Antep'in başına gelen Selçuk'un soyadı? Eski Galatasaraylı.
Evet, rejiden de beni duymuyorlar herhalde. Yazarsanız sevinirim. Sonradan Selçuk geldi. Selçuk İnan. Ha, Selçuk İnan geldi. Ama yine de bizim tahminimiz geldi sevgili dostlar. Beşiktaş'ın oyunundan dolayı ben hem de pazartesi maçı olduğundan dolayı Antep yenilmez diye 1-0 önermiştim. Bu belirleyici maçlardan biri olmuştur muhtemelen 15 veya 14 bilenlerin. Dortmund maçında 0-2'ye aldık. Lille maçında 0 dedik. Güzel bir geri dönüş oldu. İlk 20 dakikada Rennes 2-0 öne geçmesine rağmen Lille son dakikalarda maçı 2-2'ye getirdi. Tekten 0'ımız vardı. Liverpool City maçına da yine 0 düşük bütçelere önerdik. 1-0 tarafındaydık. Öyle de oldu. Juventus Atalanta'da 1-0 dedik. Sürprizi 0'la olur dedik. 2-2 oldu. Fiorentina Roma'da bu sefer 1-2'ye gittik ki Fiorentina penaltıyı atsa 2-1 iken 3-1 öne geçecekti. O maç 0'a gelmeyecekti. Aslında tercihimiz güzeldi ama Fiorentina penaltı kaçırınca o da 0 bitti. Bu da bir diğer başarısız olan kuponumuzdu. Videodaki orta bütçeli ve düşük bütçeli kuponlarımız 11'de kaldı ama yüksek bütçelilere önerdiğimiz kuponumuz 13 yaptı sevgili dostlar. Orada da yine Fiorentina maçını 1-2 geçtiğimiz için ve Kayseri'ye bütçe olmadığından dolayı sadece 1 koyduğumuz için ama yüksek bütçeler ve formüller oynayanlara 0'ı da önermiştik. Onlar çok rahat bir şekilde 14'ü bulmuşlar sevgili dostlar. Tebrik edelim kazananları diyelim ve bu haftaki maçlara hızlıca geçelim. Cuma günü iki tane maç var. Fatih Karagümrük Konya ve Pendik İstanbul maçları. İlk iki maç Toto'daki pazartesiye sarkan maç yok dediğim gibi milli araya girecek olduğumuz için cumartesi ve pazar günü maçlar bitiyor sevgili dostlar. Dediğim gibi videolarımıza beğeni gönderenlere teşekkür ediyorum. İnşallah bir gün 15 bilirler. Onlar da 7 adet 14'te kalmış. Levent tebrikler kardeşim. Katkım olduysa ne mutlu. Bugünle ilgili Bahtiyar kardeşim videomuz yok. Uygulamamızda ve WhatsApp grubumuzda paylaşıyoruz kuponları. O yüzden söyleyemem tercihimi. Avrupa'da çok beraberlik çıktı. Bir tanesi hariç hepsini bildik zaten sevgili dostum. Eyvallah Özcan Urgun, Savaş Kaban. Düzgün yorumlarınızdan, saygı ve sevgi çerçevesinde yazdığınız yorumlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Beğeni gönderenlere teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olarak destek olanlar da inşallah günün birinde 15 bilip büyük ikramiye alırlar diyelim. Levent Özdemir, estağfurullah kardeşim. Ben sadece fikirlerimi söylüyorum. Kafanıza yatanları alabilirsiniz. Aynısını oynayanlar zaten 13-14 almışlardır. Sinan'la oynadığımız kuponu da aynısını oynayıp yine 14 bilen bir sürü arkadaşımız var. 4-5 tane mail geldi bununla ilgili. Onları da tebrik edelim. Birazdan Sinan'la da canlı yayında olacağız sevgili dostlar. O yüzden ben fazla uzatmayacağım. Cuma günü oynanacak iki maça da iki tercihle geçtim. Yine orta bütçeli 512'lik bir kupon önereceğim. Yine düşük bütçeli 64 liralık, bir de 4000 liralık yüksek bütçeliler için 3 ayrı kuponum olacak. Onları da hızlı hızlı söyleyeceğim. Şimdi Karabük, Fatih Karagümrük'te eksikler geri dönecek. Siz yine bakarsınız en son duruma göre. Ben zaten hani şey demiştim ya, Selçuk İnan'dan dolayı bana yazanlar oldu ama benim fikrim değişirse zaten ben herhangi bir şeyden dolayı Cuma günü videonun altına sabitlediğim yoruma yazıyorum. Şundan dolayı 1-0 tercihimi 0-2'ye çeviriyorum ya da 1 demiştim ama 0-2'ye çeviriyorum diye yazarım. Yani Antep maçıyla ilgili bir fikir değişikliğim olmadığı için Yazmamıştım. Burada da Fatih Karagümrük maçına geçelim. Konyaspor deplasmanlarda biraz daha tutucu oynayabiliyor. Fatih Karagümrük'ün alt sıralardan kurtulması gerekiyor. Eksikleri de döndü. Kendi sahasında Konyaspor da burada biraz temkinli olabilir. Beraberliğe hayır demez yani. Sürprizi sıfırla arayabiliriz diye düşünüyorum. Karagümrük'ün kazanması normal sonuç ama 1-0 da çıkarsa güzel olur diye düşünerek 1-0 olarak aldım sevgili dostlar. Fatih Karagümrük kendi evinde yenilmez, yenilmemeli diyorum. Asıl burada dikkat çekeceğim şimdi. Pendikspor İstanbulspor mücadelesi normal şartlarda Pendikspor'da işte Fenerbahçe ile yıpratıcı bir maç oynadı. Oralara girmiyorum yani, kararlar şunlar bunlar aslında uzun zamandır bu sezon başından beri bir formatımız vardı düşündüğümüz. Benim eski hakemlik kariyerimden dolayı Fırat Aydınus yapıyor yani programları biliyorsunuz, hem TV8'de hem de bir YouTube kanalında pozisyonları tek tek inceleyip fikrini söylüyor. Hakem gözüyle adı altında bir tane program çekecektik. Ben de orada söyleyecektim ama bir sürü tepki olacak. Şimdi Fenerbahçe evet bu penaltıyı kazandı, doğru karar diyeceğim. O da Galatasaraylılar beni linçleyecek. Galatasaray'ın burada kazandığı penaltı normal diyeceğim. O Fenerliler linçleyecek. Beşiktaş diyeceğim burada penaltıyı haksız kazandı diyeceğim. O Beşiktaşlılar linçleyecek. Bir de fırsat bulamadık, o yüzden çekemedik. Yani hakem gözüyle adı altında pozisyonları fotoğraflayıp size yorumlarımı yapacaktım ama yani hala yapabiliriz belki ama uzun süredir düşünüyoruz dediğim gibi sezon başından beri ama bir türlü fırsat bulamadık sevgili dostlar. O yüzden ne kadar inanırsınız, güvenirsiniz bilmiyorum ama sonuçta benim fikrim olacak. Fotoğrafları ve pozisyonları tabii oynatamayacağız ama fotoğraflarla birlikte yayınlayıp kısa kısa görüşlerimi söyleyebilirim. Belki en azından sizler de benim de neler düşündüğümü merak edenler hakem gözüyle bakıp pozisyonlara neler diyeceğimi izleyebilirler sevgili totocular da başta olmak üzere. Ve evet, bizim ligimizde birçok hatalar oluyor. Çıkarken kaptırılan toplar, son vuruşları yapamamalar, işte Alanya maçında sol bekin verdiği pas değil mi? Gol pası verdi resmen. Buna şike diyenler, ya şike değil, bazı futbolcularımızın kapasitesi ve beyni, oyun aklı, oyun mentali o kadar oluyor sevgili dostlar. Yani kalecilerden bazen bir çok iyi kaleci performansı bekliyoruz ya da defans oyuncularından hata yapmamalarını bekliyoruz ama özellikle bizim ligimizin kalitesine göre zor oluyor bunlar. İyi de bir kaliteli de forvetleriniz varsa zaten işi bitirebiliyorsunuz. O yüzden bizim ligde özellikle maçları tahmin etmek gerçekten zor. Aynen Tolunay Kafkas da geldi. Onu söylemeyi unuttum Çağdaş kardeşim. Yeni hoca etkisi de bizim ligde genelde ünlüdür bilirsiniz. Yeni hoca geldiği zaman ya kazanır ya kaybetmez yani. Öyle bir etkisi oluyor biliyorsunuz. O yüzden Karagümrük'te böyle bir olay da var. Eyvallah Pekus kardeşim. İbrahim Özsoy hoş geldin sen de. Evet, onu da söylemiş olalım. Fatih Karagümrük kaybetmez dedik. Kendi evinde 1-0 dedik. Başka teknik direktör değişikliği yoktu herhalde. Pendik İstanbul maçında da şunu söyleyeceğim sevgili dostlar. Yani Premier Lig'de Luton mesela düşmek üzere, baskısı stressiz her maçta çıkıp çatır çatır topunu oynuyor, golünü atıyor. İşte İspanya'da Almeria mesela daha geçen hafta Atletico Madrid'e karşı 2-0'dan 2-2'ye getirdi. Dün Sevilla'ya karşı yine neredeyse yeniliyordu. Son dakikada 2-2'yi kurtardı. Yani bu tür takımlar baskısı stressiz olduğu için normal oyunlarını oynayıp goller atabiliyorlar, sürprizler yapabiliyorlar. Gerçi İstanbulspor uzun zamandır yapmıyor. Toplamda 8 maçtır kazanamayan bir İstanbulspor var. Şimdi Pendikspor Mutlaka bu İstanbulspor'u yenmek için oynayacak. Çünkü alabileceği en potansiyel takımlardan 3 puan alabileceği bu, değil mi? Kadrosu iyi mi? İyi. Alabilir mi? Alabilir. O yüzden Pendik'i bir yazalım ama Pendik'in bu hücum oynaması ve mutlaka kazanmak için oynaması İstanbulspor'a da boşluklar yaratabilir. Hele ilk golü İstanbulspor atarsa, Pendik yüklenirken İstanbul 2'ye atarsa o maçı Pendik çeviremeyebilir. O yüzden Toto açısından da baktığımız zaman ve böyle rahat, stressiz, baskısız ve düşmüş bir İstanbulspor, hani diyor derler ya, hiç kaybedecek bir şey olmayanlardan korkacaksın diye. İşte onların da kaybedecek bir şey yok. O yüzden Toto'da da %9 oynanma yüzdesi varken yüksek bütçeliler en azından birin yanına 2 koyup İstanbul sürprizi arayabilirler. Hazır Cuma günü Karagümrük 0'ı ve İstanbul'un ikisiyle başlarsak %32 ve %9'la harika bir şekilde yüz binlerce kişiyi elemiş olursunuz sevgili dostlar. Yani Karagümrük'e 1-0, Pendik maçına 1-2 olarak başladım. Cumartesi günü 13.30'da oynanacak Alanyaspor Kayserispor mücadelesi 2 hoşuma giden takım, defanslarında hatalar yapan, hücumları iyi olan iki takım, her ne kadar ilk bakışta beraberlik maçı gibi görünse de ben iki tarafın da golleriyle bol zevkli, tempolu, güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Sonlara doğru bir tarafın alacağını düşünüyorum. Kayseri'nin oynanma yüzdesi çok hoşuma gitti. Neden bu kadar düşük olmuş? Niye Kayseri'ye güvenilmemiş? Hücum hattı gayet iyi yani. Alanya'nın da defansı öyle aman aman değil. Ya kendi evinde Alanya kazanır ya da Kayseri sürprizi bekleyeceğim. O yüzden 1-2 olarak aldım sevgili dostlar. Ankaragücü Başakşehir mücadelesi ilk bakışta tabii ki beraberlik maçı gibi görünüyor. Doğrudur. Düşük bütçeliler direkt beraberliği alabilirler. Ankaragücü de kendi evinde etkili futboluyla Başakşehir'i yenmeye çalışacak ama ben Başakşehir'in oynadığı futbol olarak ve futbolcu kalitesi olarak baktığım zaman burada yenilmeden dönebileceğini düşünüyorum. Toto oynayıcıları daha çok Ankaragücü tarafına güvenmiş. Evet, 7 maçtır da kazanamayan bir Ankaragücü var. Kazanabilir alt sıralarda ama yenmek zorunda olan bir Ankaragücü var. Ve Ankaragücü'nün diyorum ya, her zaman yenme mentaliyle oynayan takımlar hata yapabilirler çok önde oynadıklarında ve böyle bir oyun sergilerseniz Başakşehir'de size cezayı kesebilir. O yüzden ben favori tarafta değil sürpriz taraftayım. Yani 0 biteceğini düşündüğüm için ilk tercihim 0 ama 0-2 tarafını aldım. Başakşehir yenerse yine %28 gibi düşük bir bütçeyle güzel bir kazanç elde etmiş olacağız buradan. Beşiktaş Antalyaspor mücadelesi cumartesi günü 20.30'da oynanacak. Valla Beşiktaş'ın tabii ki kendi evinde bu maçı kazanması normal sonuç olacaktır ama Antalyaspor şimdi kupada da oynadılar. Beşiktaş yendi ama Beşiktaş her maç değişiklik gösteriyor sevgili dostlar. Bazen gol yemiyor üst üste birkaç maç, bazen gol atamıyor. Antep maçında da rezil bir Beşiktaş izledik. İlginç yani 3 pası bir arada yapamayan, bir organizasyonu olmayan, yani Santos bunları düzelteceğiz diyor da nerede, nasıl düzeltecek? Taraftardan ne kadar destek alacak? Antalyaspor'da her ne kadar deplasmanlarda kötü olsa da eli ayağı düzgün, hücum yapabilen kaliteli oyunculardan kurulu bir takım ve Sergen Yalçın var başında Beşiktaş'a karşı. Kendisi de oyuncular da ekstra motive olabilirler. Kupada da kaybetmişlerdi. O yüzden bu deplasmanda beraberlik çıkarabilirler diye düşünüyorum. Ben Beşiktaş tarafına gitmedim. Yine geçen haftaki gibi tekten 0 aldım. Direkt bir birlik beraberlik beklediğim maçlardan biri.
Yüksek bütçede ne kullanmışım hatırlamıyorum şu an. Birazdan söylerim ama bu maçta tekten 0 yazdım. Beşiktaş kazanırsa da olsun, bu maçtan yatayım. Önemli değil. Beşiktaş bu futboluyla kazanıyorsa tebrik ederim ben de. Bu maçtan yatmaya da razıyım. Tekten 0 dedim sevgili dostlar. Bana beraberlik gibi geliyor bu maç. Rizespor Gaziantep mücadelesi Selçuk İnan'la birlikte evet bir çıkış yaptı. Beşiktaş'a karşı kazandı ama deplasmanda bu kadar hücum yapmayabilirler. Biraz daha beraberliğe oynayabilirler diye düşünüyorum sevgili dostlar. Çünkü Rizespor kendi evinde tehlikeli. Çok öne çıkarlarsa Çaykur Rizespor kendi evinde sahada ne kadar düzeldi artık bilmiyorum. Çamur içinde bir saha vardı. Yağmurlar devam ediyor mu ona da bakmak lazım ama Galatasaray karşısında bir de Rizespor diyorum ya, ilk golü yedikten sonra dağılan bir takım. Daha önce de bunları çok yaşadık işte Samsun karşısında, Galatasaray karşısında olsun. Dediğim gibi Gaziantep'in temkinli olması lazım. Beşiktaş'tan 3 puan almışken bu deplasmanda 1 puana razı gelerek oynar diye düşünüyorum. Rizespor kendi evinde favori. Evet ama Gaziantep'te buradan bir beraberlik çıkarabilirse Toto açısından da güzel olur. O yüzden Rizespor tarafındayım. 1 ve 0 olarak aldım sevgili dostlar bu mücadeleyi. Hatayspor Samsunspor mücadelesi. Samsunspor benim beğendiğim takımlardan biri biliyorsunuz, her hafta peşinden gidiyoruz. Bu hafta da gayet güzel bir şekilde Ençam da golünü attı. Ankara Gücü'nü yendiler biliyorsunuz. Kendi evlerinde daha çok 3 puan için oynuyor ama deplasmanlarda beraberliğe razı bir görüntüsü var. Hatayspor'da düşme hattında yine Ankara Gücü gibi direkt kendi sahasında puanları toplayan bir takım. 5 maçtır kazanamayan bir Hatayspor var. Tamam, Samsun'da deplasmanlarda 6 maçtır kazanamıyor ama bir Antep beraberliği var mesela. Bir İstanbulspor beraberliği var. Yani burada beraberlik için oynayabilir Samsunspor ve Hatayspor'a çok fazla güvenmediğim için burada da tek tercih yapmak zorunda kaldım. Yine haftanın beraberlik maçlarından biri gibi düşünüyorum. Hatay kendi evinde favori, evet alabilir. Ama ben direkt 0 olarak aldım sevgili dostlar. Bütçeli kuponumda yanına ne koydum bilmiyorum. Bakacağız şimdi ama yine haftanın beraberlik maçı olarak risk aldım. Direkt 0 aldım sevgili dostlar. Samsunspor burada beraberliği alabilir diye düşündüğüm için. Şimdi şöyle bir şey var. 8. maçımız Kasımpaşa Galatasaray. Gündüz maçı, deplasman ve Kasımpaşa gibi günün ligimizin en iyi oynayan ve hücumda alan bulduğu zaman değerlendirebilen kaliteli oyunculara sahip, her takıma gol atabilecek bir Kasımpaşa ile oynuyor Galatasaray. Aynı haftada tabii bizim Süper Lig'in dinamiklerini de düşünmek lazım. Bu maçtan 4 saat sonra, 4,5 saat sonra Trabzonspor deplasmanında Fenerbahçe oynayacak biliyorsunuz. Ligimizde de nasıl derler ya, hani son haftaya kadar bırakmaya çalışıyorlar gibi bir şey var yani, iki takımı da kazandırıyorlar ama tabii 2 puan da Galatasaray önde olduğu için burada bir puan kaybı yaşanabilir mi diyorum ya, gündüz maçı hani deplasman diyoruz ama yine İstanbul sonuçta hemen yakın mesafe. Ama Galatasaray çok önde oynadığı için, devamlı gol atmak için oynadığı için hücumda Kasımpaşa'ya da arkada boşluklar bulabilirler. Kasımpaşa da burada gol atabilir ve yüksek bütçeliler mutlaka burada sürpriz aramalılar, tek yazmamalılar. Bizim de birazdan Sinan Serpen'le olan videomuzda göreceksiniz zaten. Ben de yüksek bütçede Li oynayanlara bir 0 koymalarını öneriyorum ama bu orta bütçeli kuponumda direkt tekten 2 aldım. Yani Galatasaray kazanır. Galatasaray kazanırsa Fenerbahçe zaten kazanır. Onu söyleyeyim. Ama Galatasaray puan kaybederse burada 0-2 alırsanız Fenerbahçe yine kazanır diye düşünüyorum. Süper Lig dinamiklerine göre. Normal fikrimi sorarsanız normal fikrimde de Galatasaray'ı 0-2 alırdım. Ama Fenerbahçe'nin yanına mutlaka sürpriz arardım 1'le ya da 0'la sevgili dostlar, ama aramayacağım. Dediğim gibi bir şekilde Fenerbahçe'ye kazandıracaklardır diye düşünüyorum. Fenerbahçe'nin normal oyunu da yeter de Trabzon deplasmanında her zaman zorlanıyor ya. 10'a 3 olsa bir de hele daha da zorlanacaktır. Bir de Culua'yla oynayacak gelecek. Biraz yorgunluk olacak. Ama normal şartlarda tabii ki Fenerbahçe'de Galatasaray'da kazanabilir ama bu hafta puan kaybetme haftaları olabilir. Yüksek bütçeler Galatasaray'a 0-2 geçsinler. Fenerbahçe'ye de bir 0 koysunlar yanına. Ne olur ne olmaz. Ama ben Galatasaray'da Fenerbahçe'yi de yine tek geçtim. Adana Demir Sivas mücadelesinde Adana Demir kendi evinde daha etkili olduğunu biliyoruz. Bu hafta da beraberliği kurtarmıştı sanırım son hafta. Şöyle bir bakayım, Konya ile oynamıştı değil mi? Biz Konya'yı 1-0 olarak geçmiştik. Şimdi kendi evinde dengesiz Sivas'ı ağırlıyor. Sivas'ta da Manay yine harika bir gol attı. Serbest vuruştan. Evet, Konya Adana maçı 2-2 bitti. Doğru hatırladım. Bunları zaten canlı izliyorum da sonra özetlerini de izliyorum. Penaltıdan attığı 2 golle öne geçti ve son dakikada Balotelli'nin golüyle beraberliği kurtardı. Tabii bu maçta da Adana Demir kendi evinde taraftarının desteğiyle ikisi de hemen hemen aynı puanda orta sıralardalar ve Adana Demir'in kendi evinde yenilmeyeceğini düşünüyorum ben. Sivasspor burada beraberlikle ayrılabilir. Deplasman karnesi çok iyi olmayan Sivasspor burada en fazla beraberlik sürprizi çıkarır diye düşünüyorum. O yüzden 1-0 olarak aldım Adana Demir Sivas maçını sevgili dostlar. Fenerbahçe maçını az önce konuştuk. Tekten 2 geçtim. Dortmund Frankfurt maçına gelecek olursak şimdi Avrupa'daki tercihlerimize geçelim. Bu arada hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. O da aklıma gelmişken durduk yere Ramazanınız mübarek olsun diyelim. Toto 102, estağfurullah kardeşim, hoş geldin. Bayram Elvan, Mehmet Çoban. Evet, beğenileri yaparsak sevinirim sevgili dostlar. Beğenilerimiz düşük kalıyor. O yüzden beğeni ve abone olursanız, desteklerseniz sevinirim. Sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Antalya'dayım kardeşim Levent, ben bilmiyor musun? 6 senedir 7 senedir eski takipçilerimizdensin ama bilmeyebilirsiniz, doğru. Neco hoş geldin. 10'a 3'ü yok aynen. Olmasa da evinde zorlar Çağdaş. Azerbaycan'a selamlar saygılar Davut kardeşim. Evet, Avrupa'da da şimdi 512'lik kuponumuzda tabii ki Frankfurt biraz daha temkinli oynayacaktır bu mücadelede. Dortmund'un da Avrupa'da bir maçı vardı sevgili dostlar. Olacak yani Avrupa'da PSV ile oynayacak. Yine kendi evinde oynayacak gerçi ama burada da yine Frankfurt'la kendi evinde oynayacak. Frankfurt'ta temkinli oynayan bir takım.
Efektif olarak yine takım olarak toplu hücum, yani takım savunması iyi olan bir takım aslında. Dortmund kazanırken zorlanabilir ve Frankfurt burada ilk golü atarsa defansta kalabilir ve alan kapatabilir. O yüzden belki bir beraberlikle sürpriz yapabilir en fazla diye düşünüyorum. Bir aldım normal sonuç. Burada bir aldım yani. Bütçesi olanlar yanına sıfırla bir sürpriz arayabilirler. Ben orta bütçede, bütçem olmadığı için sadece bir aldım sevgili dostlar. Rennes Marsilya mücadelesi işte Lille olan maçında izlemişsinizdir. İzlemeseniz de mutlaka özeti izleyin. Rennes hızlı başladı mücadele, 2-0'ı buldu ama Lille'in baskısına dayanamadı. 2-2'ye geldi. Tekten 0 geçmiştik o mücadeleyi. Çok formda bir Marsilya var. Bir saniye sevgili dostlar. Burada şöyle bir şey yapacağım. Yeni hocasıyla birlikte çok iyi bir Marsilya var. Avrupa'da 4-0 yendi Villarreal maçının rövanşına çıkacak biliyorsunuz. O yüzden o maçta rahat ve rotasyon da yapabilir ama Rennes deplasmanı zorludur. Rennes'in hücumu da gerçekten etkili bir hücuma sahip. Marsilya burada zorlanabilir. Her ne kadar yine beraberlik maçı gibi görünse de ben Marsilya'nın bu hücum hattıyla ve Rennes'in bu hücum hattıyla bu sefer öne geçen takımın diğer tarafın çeviremeyeceğini düşünüyorum. Yani Rennes öne geçerse Marsilya çeviremeyebilir hücum yaparken Rennes 2'yi bulup bu sefer Lille maçındaki gibi olmayabilir, yani yenebilir ya da Marsilya öne geçerse Rennes bastırırken Marsilya 2'yi bulup maçı orada bitirebilir diye düşünerek her ne kadar 0 gibi görünse de ben 1-2 olarak alıyorum bu maçı sevgili dostlar. Zaten Toto oynayıcıları da ortada kalmış. Hep 34-32, 34 kapatılacak maçlardan biri, yüksek bütçeler bunu kapatır zaten. Riskli ve bu maçlara dikkat dediğim maçlardan biri. Villarreal Valencia tarafında da Valencia'nın yine defansif olarak sahada olacağını düşünüyorum. Deplasmanda olduğu için ve bu iki takımın arasında genelde ev sahipleri takımının şanslı olduğunu düşünüyorum. Villarreal kendi evinde yenilmeyeceğini düşünüyorum. Yani Valencia atsa bile Villarreal çevirir ya da beraberliğe getirir ama Villarreal öne geçerse Valencia deplasmanda çeviremez bu performansıyla diye düşündüğüm için bu mantıkla 1-0 olarak aldım. 0 çıkarsa daha güzel olur yüzde olarak. <clears throat> Udinese Torino mücadelesi. Burada da Udine deplasmanları zordur sevgili dostlar. Torino aslına baktığınız zaman direkt maça böyle 0-0 ya da 1-1'lik beraberlik olarak görünüyor sevgili dostlar. Onu söyleyelim ama son zamanlarda hiç berabere bitmiyor bu takımların maçları. Yani son maçları sadece 1-1 bitmiş. Evinde 3 maçtır berabere kalan ve 5 maçtır kazanamayan bir Udinese var. Dün akşam Lazio karşısında kazandılar ve hatta Sarri istifa etti ya da gönderildi. Artık Lazio'nun başında Sarri yok bu maçtan sonra. Torino'da deplasmanda mesela 3 maçtır kazanamıyor. 4 maçtır da kazanamayan bir Torino var. Geçen oynadığı maçta Napoli'den beraberliği kurtarmıştı. Burada da baktığımız zaman ikisi de orta sıralarda, beraberlik iki tarafı da üzmez gibi geliyor bana. Udinese öne geçerse Torino beraberliği yakalar biter. Torino öne geçerse de Udinese beraberliği yakalar, öyle bitermiş gibi direkt haftanın beraberlik maçlarından biri olarak gördüğüm için 0 olarak aldım sevgili dostlar. Udinese kendi evinde yenmek için oynarsa Torino cezayı kesebilir. O ayrı mesele. Yüksek bütçeliler belki 2 ile sürpriz arayabilirler. Çünkü Udinese burada kendi evinde favori olan taraf. Ben direkt beraberlik işaretledim. Bu da tekten beraberlik geçtiğim 3. maçım oldu.
Sevgili dostlar, bunun en az iki tanesinin gelmesini bekliyorum bakalım. Evet, Atalanta maçına da bütçem kalmadığı için onu da tekten geçtim. Atalanta'nın performansına güveniyorum. Her ne kadar Avrupa'da, gerçi Fiorentina da Avrupa'dan dönecek ama ikisi de zorlu maçlar oynayacak. Atalanta'nın kendi evindeki performansına güveniyorum. Fiorentina'nın sahasında olsa belki hani Roma maçındaki gibi 1-2 alabilirdim ama burada Atalanta kendi sahasında yenilmez diye düşünüyorum. 4 maçtır kazanamayan bir Atalanta var. Burada Fiorentina da kapalı oynamadığı için, hücum yaptığı için Atalanta'nın işine gelebilir. İlk golü attıktan sonra Fiorentina'yı çıkarıp yine 2'yi 3'ü atabilir ya da en fazla Fiorentina beraberliğe getirebilir. Yüksek bütçeliler 0 koyabilir yanına. Ben Atalanta tarafındayım. Direkt 1 aldım. 512'lik kuponumda dediğim gibi yüksek bütçeliler yanına 0 da koyabilirler sevgili dostlar. Juve'ye karşı berabere kaldı zaten. Galip gelmedi kardeşim. İftarı yaptım ekranı. O Atçı Baba hoş geldin. Rize çayı ile devam ediyorum. Bol... Allah kabul etsin sevgili Atçı Baba. Sevgili Atçı Baba ile sponsorluğunda biliyorsunuz geçen hafta 15'i ucundan kaçırdık. Birazdan canlı yayında olacağız. Tercihlerini göndermiştir herhalde Sinan'a. O kadar, evet, o kadar Antep yenilmez demiştim. 1-0 yazsak 15 alacakmışız. Aynen, aynen Atçı Baba. Sen benim dünkü psikolojimi bir görecektin. Çok üzüldüm gerçekten. Çünkü ben 1-0 demiştim. Neyse, önemli değil. Tabii ki bazen benim dediğimi, bazen sizin dediğinizi kullanacağız. Hazırız. Atçı Baba atacak birazdan demiş. Daha atmadın mı sen? Şeyleri, tercihlerini atsana Sinan'a. Hadi yayına geçeceğiz Atçı Baba. Evet sevgili dostlar, birazdan Sinan'la yine ortak kuponumuzu yapacağız. O programın da amacını anlamayan bazı aklı evveller var. Onlara da videoda anlatırız gelirseniz. Bu videomuza yine her zamanki gibi attın mı? Tamam. Bu videomuzda da her zamanki gibi beğeni desteklerinizi bekliyoruz. Ben bu kuponla yetinmiyorum tabii ki. Mutlaka ekstra kuponlar yapıyorum. Burada 1-0 dedim, öbür tarafta 0-2 diyorum. Burada 0-2 dediysem orada 1-2 diyorum. O yüzden her hafta 12-13 biliyorum ve kompanse ediyorum. Burada denk gelmeyebilir ama alternatif kuponlara genelde denk geliyor sevgili dostlar. Merak etmeyin, kaç kere de gösterdim sizlere. Bu haftada 14'ü bildik Sinan'la olan ortak kuponumuzda. Evet, şimdi ben sizlere hızlıca her zaman yaptığım gibi geçen hafta dediğim gibi düşük bütçeli kuponumuz ve orta bütçeli kuponumuzu da hızlıca söyleyeceğim. Bunları ekrana verin demeyin. Ekrana veremiyoruz. Sadece not alacaksınız hızlı hızlı. Ben söyleyeceğim, siz not alacaksınız. Bu kadar basit. Ekrana verme gibi bir olayımız yok. Bunu da yazmayın lütfen. Evet, orta bütçeli kuponumuzu sizlere anlattım. Düşük bütçede ne yaptım? 64'e düşürdüğüm zaman hızlıca söylüyorum. Fatih Karagümrük 1-0, Pendik İstanbul 1-2, yine sürpriz aradım. Alanya Kayseri 1-2, Ankaragücü Başakşehir 0, Beşiktaş Antalyaspor 0, Çaykur Rize Antep 1-0, Hatay Samsun 0, Galatasaray 2, Adana Demir 1, Fenerbahçe 2, Dortmund 1, Rennes Marsilya 1-2, Villarreal Valencia 0, Udinese Torino 0, Atalanta 1. Bu 64 liralık düşük bütçeli kuponum sevgili dostlar. Not aldıysanız net olarak anlamışsınızdır. Bu haftanın yüksek bütçeli kuponu da 4000 kaç? 4096 lira. Onu da hemen söyleyeyim.
Fatih Karagümrük 1-0 yine aynı. Pendik İstanbul 1-2. Alanya Kayseri 1-2. Ankaragücü Başakşehir 0-2. Beşiktaş Antalyaspor 0-2. Bakın favori olmayan tarafa gitmişim. Rize Gaziantep 1-0. Hatay Samsun yine favori olmayan taraftayım 0-2. Kasımpaşa Galatasaray 2. Adana Demir 1-0. Trabzon Fenerbahçe 2. Dortmund Frankfurt 1. Rennes Marsilya 1-2. Villarreal Valencia 1-0. Udinese Torino 0-2. Atalanta yine 1. Bu da 4096. Buraya da en az herhalde bir 12-13 gelir gibi düşünüyorum inşallah. Ya da devrederse milli arada çok sürpriz çıkmadığı için yine o para piji olur derler ya. <laughs> Sevgiler, saygılar sevgili dostlar. Çok fazla uzatmayalım. Benim tahminlerim, tercihlerim, önerilerim bu kadar. Bunların dışında tabii ki alternatif kuponlarım olacak. Sizlere de hep diyorum favori ağırlıklı kupon yapın. İşte sürpriz ağırlıklı kupon yapın. Türkiye'de favoriye, Avrupa'da sürprizlere gidin. Türkiye'de birkaç sürpriz arayıp Avrupa'da favoriye gidin. Böyle böyle 4-5 tane kupon yapıyorum ben. Her hafta mutlaka 12-13 en az denk geliyor bir tanesine. Sizlere de böyle öneriyorum. Takımların puan tabelasındaki yerleri motiveleri etkilediğini düşünüyorum. Evet, o yüzden diyorum ya Özcan Urgun bu düşmek üzere yenmek için oynayacak filan falan diye. Tek kupon olmaz tabii ki, mutlaka deneyeceksiniz. Düşük bütçeli, orta bütçeli, yüksek bütçeli neyse her kuponun ayrı bir stratejisi olmalı sevgili dostlar. Tek kupona bağlı kalmayın. O şekilde oynanmaz Toto. Zaten bizim lige tahmin yapmak da zor. Dediğim gibi yenilen goller, atılan goller ve hakem performansları ortadayken hiçbir takıma güvenip tek kuponda, her kuponda tek geçemiyoruz maalesef. Evet, fazla uzatmayalım. Beğeni gönderenlerin teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Kanala abone olanlar mutlaka bir gün 15 bilsinler diyelim. Evet, bak Seyfettin güzel bir şey yazmış. Rast giderse insanın işi mermeri keser, dişi mermeri keser, dişi rast gitmezse insanın işi yoğurt, dişi yoğurt yerken kırılır azı dişi. 15 kaçırdık aynen. Her hafta çitlerden yatıyor. Evet, sevgiler saygılar. Birazdan Sinan Serpen'le canlı yayında ortak kupon, sponsor kuponumuzu yapacağız yine. Onu da hızlıca geçeceğiz. Atçı Baba tercihini söyleyecek. Sinan söyleyecek. Benim tercihim ne? Yine ortak bütçede buluşup geçen hafta kaçırdığımız 14'ü bu hafta 15 yapmaya çalışacağız inşallah. Sevgiler saygılar. Beğeni yapmayı unutmayın. Kanala abone yapmayı unutmayın. Her zaman dediğim gibi kolon şansınız bol olsun efendim. Yazdığınız gibi gelsin. Haftaya görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum.